Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Growth City oynuyoruz. Ee, tekrar YouTube kanalına başladım arkadaşlar. Ve arkadaşlar like atmayı, abone olmayı e, ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunda e, beyaz böyle e, insanlar var. Onları e, bizim e, nasıl diyebiliriz? E, kulüp diyebiliriz. E, kulübümüze katıyoruz. E, başkaları da var. Onlarla savaştığımızda mesela e, biz daha güçlüysek onları e, alabiliyoruz, yani yenebiliyoruz. Mesela biz şuradakilerden güçlüyüz. Onları kulübümüze katacağız hemen. Mesela arkadaşlar oyunda e, bir zamanda bitebiliyor. E, istersek devam edelim. Yok, durdurmaya gerek kalmadı arkadaşlar. E, direkt bitti. Şu an ikinciyiz. Bizden bir tane daha güçlü var. Üçüncüden iki katıyız. Şu an e, kulüp bayağı kalabalık oldu. Orada gibi gidiyoruz. Şu an birinciyiz arkadaşlar. E, üstümüzde kral tacı çıkınca e, birinci olduğumuz anlamına geliyor bu. Ve bu arkadaşlar bir iyi oyuna benziyor ama bu e, oyun arkadaşlar bir iyi oyunu değil. Yani bildiğime kadar isminde iyi yok çünkü. O yüzden öyle diyorum. Belki iyi oyundur. Arkadaşlar oyunda süre bitti ama ben e, durduracağım ve e, oyuna devam edeceğim. Arkadaşlar reklam bitti. E, reklam bittikten sonra e, oyuna devam edebiliyoruz. Normalde orada duruyoruz. Ya reklam izliyoruz. Ya da e, oyun bitiyor. Başka bir oyuna geçiyoruz.
Ve şu an oyundaki kulübümüz bayağı kalabalık. Oyun fena kasıyor he. Az kaldılar bayağı. Tamamını yendim. Şimdi oyunda kaç tane kulüp kaldı tam olarak bilmiyorum. Ama az var şu an. Süre bitti. Oyunda arkadaşlar yedi yüz yirmi tane e, kişi toplamışız. Öbür kulüpleri e, büyük fark atmışız oyunda. Yani toplamına da geçiyoruz. Arkadaşlar az önce reklam çıktı. E, reklamı geçtim. üç tane yeni karakter geldi. Bunu seçeyim. Başlayacağım şimdi de. E, yalnız gene aynıyız. Ve şu an başlar başlamaz birinci olduk. Şuraya doğru gitsem herhalde birkaç kişi çıkabilir. Evet. Şurada e, kırmızı ve pembe kulüpler var.
Arkadaşlar e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. iki üç tane kulüp var. Yok, iki tane. Şimdi e, neyse bu sefer süreyi daha fazla arttırmayalım. Ne oldu? Arkadaşlar e, çekmemi istediğiniz bir seri varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, en yakın zamanda e, çekeceğim. Bir seri bitince direkt o seriyi çekiyorum zaten arkadaşlar. Grileri direkt kulübüme katacağım. Sürenin bitmesine çok az kaldı. Bir an kaybedeceğim zannettim de yok, kaybetmeyecekmişim. Reklam çıktı. Arkadaşlar şu anda e, az önce ben hareket ettirmedim ama kendi kendine hareket etti karakter. Buradaki karakter hmm. Şu an çok az kaldı. Evet, kırmızıları kırmızı kattık. Normalde ben grileri kulübüme katacaktım da griler çıkmadı. Ee, alt kısımda bizden daha güçlü bir kulüp var. Biz buradan gidelim direkt. Hayır, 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 kaç, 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 kaç. Arkadaşlar, e, eğer bu oyunda e, burada yani fazla puan almak istiyorsanız birkaç tane yer var. Mesela burada da fazla puan alabilirsiniz.
Ve oyunda süre bitti. Ee, arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün Crowd City çektim. Bu oyunu Play Store'dan ulaşabilirsiniz. Ee, açıklamaya tam ismini yazacağım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.